Her bel ağrısı bel fıtığı olduğunuz anlamına gelmiyor. Bel ağrısı neden olur diye etkenlere şöyle kısaca bir bakacak olursak. Öncelikle omurga muayenesi yapmamız gerekiyor. Bel bölgesindeki ağrının neden olduğunu anlamak için. Bel bölgesini muayene ederken buradaki omurların hareketliliklerine bakarız öncelikle. Yani bel omurlarına şu şekilde bastığımız zaman olması gereken yaşa ve cinsiyete göre beklediğimiz bir esneklik payı vardır. Bu bize bağların gerginliğini ya da oradaki kireçlenmeyi gösterebilir. Muayenemizi yaptığımız zaman buradaki esnekliklerde bir kayıp söz konusuysa, yani olması gereken esneklikte değil, yaşınıza ve cinsiyetinize göre beklediğimiz esneklik burada yok. Burası böyle sanki taş gibi olmuş bir duygu geliyorsa bize, işte burada bir mobilite kaybından söz edebiliriz. Arkadan omurlara baktığımız zaman omurganın dümdüz diziliyor olması gerekiyor. Yani burada herhangi bir kayma, sapma, dönme ya da bir kilitlenme durumu varsa bu da ağrıyı oluşturan etkenler arasındadır. Yandan omurgaya baktığımızda belde C şeklinde bir eğriliğimizin olması gerekiyor. Biz buna lordoz diyoruz. Lordoz açısının fazlalaşması, oturma pozisyonu ya da yanlış kullanımdan dolayı olabiliyor. Şu şekilde bir duruş kazandıysa, yani olması gereken C eğriliği arttıysa bu da size bel ağrısı olarak yansıyor olabilir. Onun dışında buradan çıkan sinirleri düşündüğümüz zaman sinirlerde bel bölgesinde herhangi bir kayma yaşandıysa ve o sinir orada sıkışıyorsa işte bel ağrısını oluşturan etkenler arasında bunları da sayabiliriz. Bel bölgesinin kaslarına baktığımız zaman önde karın kasları ve arkada arka bel kaslarını görüyoruz. Ve özellikle iliopsoas kası bel ağrısında önemli bir kas grubudur. İliopsoas kası bel bölgesinden başlayıp aşağıya leğen kemiğinin içine doğru dönen, leğen kemiğinin içinde büyük bir fasya şeklinde ilerleyen ve kalça kemiğine yapışan bir kas grubudur. İliopsoas kasındaki tutulumlar çok fazla hastada sıklıkla gördüğümüz tutulumlar. Yani kasın spazma girmesi, böyle tok gibi bir pozisyon alması ve sonrasında burada bir gerginlik oluşturarak bel bölgesinde ağrıya sebep olmasını çok sıklıkla görüyoruz. Onun dışında kuyruk sokumunda var olan problemler, yani kuyruk sokumunun bir yöne doğru dönmesi, işte sağa döndü, pozisyonu şu şekilde duruyor gibi. Bunlar da bel bölgesinde ağrıya sebep oluyor olabilir. Onun dışında bel bölgesinde organsal olarak baktığımızda en çok ağrı gördüğümüz problem yaratan organımız bağırsaklardır. Bir bağırsak problemi yaşıyorsanız, yani bağırsaklarınız iyi çalışmıyor, kabızlık probleminiz var. İşte bu bel bölgesine ağrı olarak yansıyor olabilir. Bunların her birinin ayrıntılı bir şekilde değerlendirilmesi ve kişide var olan sorunların hepsinin aynı anda tespit edilmesi ve hepsinin aynı anda düzeltilmesi ile bel ağrınızdan kurtulabilirsiniz.